Parmağımı açmıyor.
Uzak kalmışsın gene.
Ha.
Aynen.
Bilmem hatırlar mısın gözlerimde.
Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kap da gel.
Bisiklet aldık. <laughs> Delta'ya geldik ve ama bisiklet sürüyordu ama nefes nefese kaldım daha. Oh, çok güzel bir yer ama Delta 12 kilometreymiş. Hayatta süremeyiz diye düşünüyorum. Serpme kahvaltı eritiyoruz şu anda. Sürerken çekemem. Düşerim diye şimdilik çekiyorum. Molalarda. Şunu çıkartayım bari, terledim ya. Bisiklet sürmeyeli 1000 yıl oldu. Şimdi buradan bisikletlerimizi park ettik. Birinci gözlem evi diye bir yer var. Kuş gözleme yeri. Oraya gideceğiz. Oh, nefes nefese kaldım. Kahvaltının üstüne bisiklet sürülmüyormuş. <laughs> Ah. Dikkatli çıkayım da şuradan düşmeyeyim. Burada manzara da güzeldir. Hep beraber bakalım, şuraya çıkayım. Geleceğim. En üst kata böyle bir yer, çok bir şey yok. Şurada inekler var. Şöyle delta. İskelenin oraya gitmişiz. Gelmişiz daha doğrusu. Şu iskeleye gideceğiz şimdi. Bisikleti kiralayan abi oraya gitmemizi önerdi.
Sen giderken aramadım ama elimde.